Arkadaşlar tekrardan selam, hepiniz hoş geldiniz. Ne yapıyorum lan ben? Şimdi şey diyeceğim, neyse biz konumuzdan uzaklaşmayalım. Şimdi karşımıza herhangi bir şekilde cringe TikTok videosu gelirse sakalları kesiyoruz. Ama bu sefer sıfıra vurmuyorum çünkü önceki videomda sıfıra vurdum. on yaşına döndüm. on yaşıma dönmek istemiyorum. Şekil düşkaralı bir şekilde keseceğiz. Olmazsa adult hiltlerine bile döneriz yani, şuradan şöyle aldığımızı düşün. Güzel olacak. Şimdi bakalım karşımıza cringe mi? Güzel mi? Ne kadar dayanır? Hep birlikte göreceğiz. Videomuza geçelim. Ben bundan daha iyi yaparım lan. Ama maalesef şarkı telifli arkadaşlar. Bence ben daha başarılıyım. <laughs> Bir şey diyeceğim, ben videodan çıkamıyorum. Dur, bu cringe değilmiş lan. Bu, <laughs> bu videodan çıkamadım. Başka neler varmış bakalım hemen şöyle. Hey, hey! Bu kadar mıydı? TikTok'un net özeti, yürüyün sakal tıraşı olmaya gidiyoruz. Aa! Arkadaşlar bakınız, kameram aynı bok gibi çekiyor. Kameramı beğendiyseniz lanet olsun fakirliğe. Nerede lan bizim şey? Ha, tıraş makinemiz burada. Bak şimdi tıraş makinemiz de artık değişti. Şöyle bir tıraş makinemiz var. Yukarı kaydırıp satın almayın çünkü A yüz bir'den BİM'den aldım. Hashtag BİM ve A yüz bir olmasa gerçekten hiçbir ürün satın alamayacak kadar fakir insanlarız biz. Benden şu tarz vloglar beklemeyin, onu öncelikle ben size ifade edeyim. Yok işte efendim havuzlu villalar, e, lüks arabalar, böyle şeyler beklemeyin çünkü ben fakir ve bomboş bir insanım. Boşluk deyince akla ilk gelen kişi ben oluyorum genelde çünkü bomboşum. Sabah uyanıyorum boş, öğlen oluyor boş, akşam oluyor yine boş. Bak yine boş yap. Hadi yürüyün gidiyoruz tıraş olmaya. E, şarjı olmuştur bunun muhtemelen. Bu sefer telefonun kamerasını düşürmeyeceğim. Oh, deniz manzarasında bir hava alalım önce. Alın size, alın size deniz manzarası. Nasıl? Önceki videomda telefonu burada düşürmüştüm. Şimdi düşür. Nasıl ya? Sabit durmuyor bak. Allah Allah. İyi misin? Ne oldu bana lan? Çok fazla TikTok izledik herhalde. Softbox. Aydınlatma satın almak istiyorsanız bunu da yukarı, bunu da yukarı kaydırmayın. Ya bu kamera konumu olmuyor biraz. Buldum. A yüz bir. <laughs> A yüz bir markası bu da yine. Bunu nasıl koyacağız? Yaptım lan. İlk bir adult hitlerine dönelim. Bu böyle kalacak. Şurayı şey sivri yapmayı bilmiyorum ben ama. Aman ne uğraşacağım ya. Bir taraf kalsın, diğer taraf, yani bu taraf kesin, diğer taraf bence kalmalı abi. Gayet <laughs> Baksana sakal beni nasıl kaba gösteriyor abi. Bak. Ya yakışıklı değilim. Top sakalı hiç ellemeyeceğim. Aslında onu yapamam ki. Onun için gerçekten berber falan olmak lazım. Aklımdan çok fazla şey geçiyor ama hiçbirini yapamıyorum. Cicik kalsın. Bıyığı keşke bıraksaydık, ondan sonra şey yapsaydık ya. Sadece bıyık bırakırdık. Direkt adult hitlerine döndük. Biz kendimize bunu yaptık da yapmasaydık keşke bunu. Sakal tıraşı mı oluyoruz? Kazı çalışması mı yapıyoruz? Anlamadım ben ya. Vallahi makinenin şarjı bitiyor. <laughs> Dur lan bitme. A yüz bir markası olunca abi beş saat boyunca şarjda kalıyor, beş dakika kullanabiliyorsun. Başka kullanım süresi yok bunun. Fauller işte oldu mu? Zınk zınk. Nice. Aa, top sakal yakışıyormuş ama bana ha, şaka maka. Ama yapmayacağım. Benim değil mi? Yapmayacağım. Kuruyup gitse de yapmayacağım. Ama harbi güzel durdu lan. Aa, kendimize böyle bir tarz yapabiliriz ama rahatsız edici duruyor burada ya. Bilmiyorum, ne düşünüyorsunuz abi? Güzel duruyor mu? Benim hoşuma gitti baksana. Yani düzenli bir şekilde olsa bakmayın şuradaki şu görüntülere falan. Düzenli bir şekilde dursa, hani düzenli bir şekilde kesmiş olsam üstüm başım her yerim kıl oldu. Videoyu annem izlerse hayatım biter. Daha tatlı duruyorum böyle. Hani daha sade, en azından yaşımız genç gözüksün. Ruhen çökmüşüz çünkü. İşin esprisi bir yana gerçekten top sakalı çok beğendim ya. Baksanız abi. Gerçekten güzel duruyor yani. Ben böyle olacağını hiç tahmin etmemiştim ya. Öyle bir şey yapar mıyım? Askere gittiğim zaman saçımı üç numaraya vurmuştum. Bu espriyi her yerde yapıyorum. üç numaraya vurduğumda e, ben vurmadım, berber vurdu. Şey, çirkin ördek yavrusundan hiçbir farkım <laughs> kalmadı benim. O yüzden bir daha üç numara falan bize tövbe tövbe. Ha, ola ki yüz bin abone olursak vururum belki. <laughs> Vurabilirim. Tamam, yüz bin abone sözü olsun. yüz bine ulaşırsak direkt evde zınk. üç numara. sıfır değil ya, üç. Bu sıfır oluyor. Ama top sakalı çok beğendim ya. Kesisim gelmiyor ama ben şuradan bir kapak fotoğrafı. Bak bu bir. Şey yapamıyorum ki hani videoda replik veriyorum çünkü fotoğraf çekecek kimse yok. Bu yalnızlık her yerde benim karşıma çıkıyor, biliyor musunuz? Görüşürüz yakışıklı Levent. Makinenin şarjı iyi gitti lan. Ben bu kadar performans beklemiyordum açıkçası. Hani bir iki dakika çalışır söner gider diyordum. Bu arada A yüz birden falan almadım yani. Trendyol'dan almıştım. İndirime girmişti. Sizin evde varsa makine ucuz bildiğiniz yoruma yazın da biz de gırızlayalım oradan ya. Cücük de yakışıyormuş ha bak. Bundan da bir poz. Sizce hangisi? O top sakal mı yoksa böyle düz cücük mü? O yüzden.
Sana da görüşürüz. Oh be, nefes aldığımı hissediyorum ya. Oha. Ne bak ya, her yerim kıl oldu ya. Üf. Gitmiyor da yapıştı. İyi oldu be. Hı? Ben beğendim. Güzel duruyor. Bitti. Her şey bu kadar. Her şey bu kadar basit işte, biliyor musun? Kestirip atıyorlar. Ay, şimdi bu lavaboyu kim temizleyecek? Asıl soru bu. Akıllardaki tek soru. Lavaboyu kim temizleyecek? Telif yiyeceğiz, az kaldı. Lan bitmiyor. Bu kadar kıl benden mi çıktı? Lan buraya bir itfaiye falan çağırak. Bu ne? Tazikli su vurak. Gitmiyor. Aa, dalga mı geçiyorsun canım ya? Bu yüz havlusu arkadaşlar. Berberler kapalı maalesef. Bunlar duracak. Yapacak bir şey yok. Berber yok, kapatmışlar. Kapalı. Ağzına sıçayım seni. Daha yeni temizledim. Oy oy, tipe bak, şekle bak. Günlük vlog bu kadardı. Ee, sakalı değiştirdim. Orada sorduğum gibi sizce sakallı mı kalmalıyım? Yoksa bu şekilde kesmeli miyim? Yoksa top sakal mı? Artık size kalmış. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olup like atan herkese teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Cansınız abi. Çok güzel gidiyor YouTube kanalımız. İnşallah çok daha iyi yerlere birlikte geleceğiz. Seviyorum sizleri. Hadi bay bay. Allah.
Yeah, yeah. <laughs> M D, J P B. It's only right, baby. Yeah, why you mad? I got a bag, bro. Name hot in these streets, no Tabasco. But I'm so stuck, that's a fact, yo. And if you think I'm frontin', you can run it back, yo. Go on, run it back. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long.